Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Bir de deste seçmeli açılımlarla ilgilenirseniz arkadaşlar ikinci bir kanalım var, Ruh Eşim Tarot diye. Orada da sizleri bekliyor olacağım. Şimdi bakalım Oğlak Burcu aşk neler diyor bize. Kart karıştırma aşamasını dileyen arkadaşlarımız atlayabilirler ama ben enerjinizi benimle birlikte vermenizi tercih ederim. Oğlak Burcu aşk. Bir barışma ya da barışmaya duyulan ihtiyaç, bunun gündeme gelmesi söz konusu olmuş olabilir yakın geçmişte arkadaşlar. Bütünleşmek ve tekrar bir araya gelmek gibi bir durum. Tarota da bakalım. Oğlak Burcu aşk. Oğlak Burcu aşk. Burcu aşk. Evet. Şimdi arkadaşlar yakın geçmişteki ilk kartlarınız yükselme kartı ve değnek dokuzusu kartı. Özellikle bu taraf e, partneriniz olabilir, karşı taraf olabilir. Ama özellikle taraflardan biri ki tekrar ediyorum kuvvetle muhtemel partneriniz, ilişkinin bir üst aşamaya çıkması ya da belki de ciddi bir ilişkiye başlayabilmek en baştan bir kimileriniz için, ama kimileriniz için özellikle birçoğunuz için daha doğrusu partnerlik durumunuz var ise ilişkinin bir üst aşamaya çıkması konusunda bir direnç sergilemek. Yani buna hazır olmamak, buna kapalı davranmak, etrafına duvarlar örmek gibi bir durum, bir enerjisi var gözüküyor partnerinizin. İkinci kartlarımız arkadaşlar bütünleşmek ve değnek kralı. Şimdi aranızda şöyle söyleyebilirim, çok kuvvetli bir çekim olduğunu, çok kuvvetli bir ateş, arzu, etkileşim olduğunu görüyorum. Ve özellikle yakın geçmişte de sizi en çok bir arada tutan, bütünleştiren, birbirinize en eşit derecede yaklaştığınız duygunuz tutkunuz olmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Baktığımız zaman birbirinize karşı duyduğunuz e, aslında doyasıya bu tutkuyu yaşamak, yaşamaya olan istek ve e, arzu diyebilirim.
Üçüncü kartımızda arkadaşlar bakın bağışlama ve kupa dörtlüsü kartı. Şimdi taraflardan biri özellikle bağışlanmayı istemiş, bir hata yaptığını düşünmüş, adım atmış ve karşı tarafta elini kolunu bağlayıp bana ne, ben bu kupayı yeterli görmüyorum, beni tatmin etmeyen bir şeyler var gibi bir yaklaşım içerisinde olmuş olabilir arkadaşlar. Yakın geçmişe baktığım zaman dediğim gibi taraflardan biri af dilemiş olabilir, karşı tarafta yani ikna olmuyorum şeklinde davranmış olabilir gibi gözüküyor ve aranızdaki bunun bir kaçırılmış fırsat olarak karşımıza çıktığını özellikle şu anda da bakın dördün devamı beş ve kupa dörtlüsü ve kupa beşlisi devamında gelen kupa beşlisi kartı hayatımızdaki kaçırılmış duygusal manadaki fırsatlarla ilgili e, bir kart, iki karttır. Yani kimi zaman elimizin tersiyle iteriz, daha sonrasında vicdan azabı çekeriz gibi gibi düşünebilirsiniz bunu. Mevcut zamana baktığımız zaman arkadaşlar, değişiklikler ve kupa prensi kartı. Özellikle partneriniz yakın geçmişte kendisini, e, duygularını gösteren, belli eden bir insan değilse ya da bu siz değilseniz arkadaşlar, çok böyle kapalı vesaire davrandıysanız ya da karşılıklı belki de duyguların dile getirilmediği bir ortam olduysa, duygusal hislerin özellikle bu dönem özellikle bunu dile getirme ihtiyacı, bir teklifle gitme ihtiyacı artmış gibi gözüküyor. Yani bununla ilgili bir takım değişme, değişen duygular açıkçası görüyorum. Yani eskiden duygularını çok ta, ta, e, anlatmak istemeyen kişinin özellikle bu dönem karşı tarafa benim romantik hislerim var ya da işte özür diliyorum ya da e, gibi gibi bu tarz e, bir e, düşünce içerisinde, bir değişiklik içerisinde olduğunu görüyoruz. Evet, geçmiş antik bilgelik ve kupa beşlisi kartı arkadaşlar. Şimdi kupa beşlisi kartı ve antik bilgelik şu manaya geliyor. Geçmişte ilişkilerimde şu hataları yaptım. Bu hataları da yaptım. Bu hatalar sayesinde tecrübe, şu anda bu sağladığım, kazanmış olduğum tecrübeler, daha da olgunlaşmamla birlikte aslında yakın geçmişte hata yaptığımın daha da farkına varıyorum ve bu an, şu an bunun vicdan azabını çekiyorumla ilgili bir kart arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, üst tarafta reddeden kişi partnerinizdi mesela. Ama artık yaşamış olduğu olgunlaşmalar, tecrübeler vesaireyle birlikte aslında hata yaptığının farkına varıyor gibi. Bu tarz dediğim gibi öğrenmişlikler, hatalardan ders çıkarmalar, olgunlaşmalarla birlikte ilişki içerisindeki kaybedilmiş, yani güzel olabilecek bir şey varken kaybettiğimiz şeylerin daha da farkına varmak ve bunun üzüntüsünü yaşamak gibi bir enerji şu anda mevcut gözüküyor.
İyileştirici enerji ve büyücü kartı ki bu iki kart da aslında birbirleriyle bağlantılı kartlar arkadaşlar. Çünkü büyücü kartı güçlüdür. İyileşeceğine, bir şeyleri olduracağına inanır. Ee, hani taşı kuşa çevirir. Anlatabiliyor muyum? Yani güzel bir şeyler çıkartır ondan. Şu anda özellikle karşılıklı olarak ilişkiye dair bir iyileşme sürecinden pozitife doğru, aslında siz bunun farkında olun ya da olmayın, özellikle partneriniz de pozitife doğru daha sağlıklı düşünmek, daha e, iyileşme sürecinden geçmek gibi bir dönemden geçiyor gibi gözüküyor gerekse ilişkinizde dolayısıyla. Peki muhtemel gelecek ne olabilir diye bakacak olursak sevgili Oğlak Burçları. Muhtemel gelecekteki ilk kartımız öğrenme kartı ve Kılıç Prensi kartı. Şimdi özellikle partneriniz sizinle ya da partner adayınız olabilir, bu bir ex partneriniz olabilir. Sizinle ilgili daha net bir bilgiye ulaşmak, daha bakın Kılıç Prensler her zaman öğrenme hevesli, öğrenme aşamasında olan genç enerjilerdir. Şimdi gerek bu ilişkiye dair öğrenilecek daha birçok şey var. Daha olgunlaşma süreçleri vesaire var. Bunu ya bir yana da bırakırsak arkadaşlar, bununla birlikte özellikle birbirinizle ilgili, özellikle partneriniz açısından bakacak olursak sizinle ilgili bilgi almak, bilgi toplamak, bir şeyler öğrenmek. Mesela bu bir ex partneriniz, örnek veriyorum. Şu an hayatınızda kimsenin olup olmadığını bilmiyor ve bir merak içerisinde, bir kıskançlık içerisinde ve bunu bir an önce öğrenme çabası içerisinde olabilir. Bunu yaparken işte, işte sosyal medyaya e, takip etmek, acaba biri var mı, ne yapıyor, ne diyor gibi böyle bir öğrenme ve bilgi toplama sürecinden geçebilir özellikle partnerinize baktığımız zaman yakın gelecekte. Evet, yeni gün ve değnek altılısı kart arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyebilirim, bu ilişkiye dair hayatımızın güzelliğe doğru gitmesine dair güzel ve yeni başlangıçlar ve güzel günler bizi bekliyor. Özellikle sizin açınızdan arkadaşlar bu ilişki, çünkü sizin niyetinizi açıyoruz bu kartları. Sizin hayatınızı etkileyen aklınızdaki kişiyle birlikte açıyoruz. Özellikle arkadaşlar bir zafer dolu güne doğru gidecek yeni günler, yeni başlangıçlar önümüzdeki günlerde sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Bu ilişki içerisinde kalmak isterseniz yine zafer sizin. Hayır, ayrı yola gitmek istiyorum derseniz yine zafer sizin gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Ne olursa olsun hangi yönü seçerseniz seçin, sizin hayatınızda kaçınıl-, kaçınılmaz yeni bir gün, yenilikler bekliyor gibi gözüküyor.
Özellikle ilişkinizi bir üst aşamaya çıkarmak isteyip de arkadaşlar bu zamana kadar eğer çıkarmayı başaramadıysanız, bakın yükselmeye karşı direnç demiştim ilk kartta hatırlarsınız yakın geçmişte. Bir kutlama yapmak, zafere, başarıya doğru gitmek, yani yeni bir şeyler yaşamak. Yani bu zamana kadar hep partnerdiniz ama siz işte evlilik istiyordunuz. İşte bununla ilgili bir yenilenme, hayatınıza yeni bir döngünün açılması ve bir zafere ve başarıya gitmek gibi bir enerji sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili Oğlak burçları. Son kartlarımıza bakacak olursak. Son kartlarımız ikilik ve kule kartı. Ben bunun şöyle olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu ilişkiye dair gerek partnerinizin iç dünyasında yaşadığınız, gerekse karşılıklı bir, bir şekilde ilişkiyi etkileyecek şekilde yaşadığınız ikilikler ne varsa bunlar yerle bir olacak. Mesela örnek vereyim, partneriniz siz ya da başkası arasında ikilemde kalmıştı. Barışıp barışmamak konusunda ikilemde kalmıştı. Aşka devam edip etmemek konusunda ikilemdeydi. Ailemi dinlemek mi, partneri dinlemek mi ikilemdeydi gibi gibi. Bunlarla ilgili yaşanmış, yaşanabilecek hayatımızı etkileyen ikilemler ne varsa bunların e, ani bir şekilde, sarsıcı bir şekilde ortadan kalktığına şahit olabiliriz önümüzdeki günlerde sevgili Oğlak burçları. Bu zamana kadar çok kararsız olan, özellikle partneriniz, e, çok böyle dengeyi sağlayamayan, iki şey arasında, iki enerji arasında ya da belki de iki kişi arasında git gel yaşayan partneriniz özellikle çok ani ve şok, belki de sizi de şok edecek bir şekilde yüz seksen derece bir dönüş yaşayabilir diye düşünüyorum sevgili Oğlak burçları. Bu ikilemden, bu ikilikten açıkçası kurtulabilir ve ilişkiyi de kurtarabilir gibi gözüküyor bana kalırsa. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.